Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Illustrator dersinde size bugün tüy efektini harflere nasıl uygulayabiliriz onu göstermek istiyorum. Daha önceki derslerde tüy efekti nasıl yapılır onu anlatmıştım. Şimdi de bu tüy efektini böyle harf gibi şeylere nasıl uygulayabiliriz onu göstermek istiyorum. Ben bu şekilde bir örnek yaptım. Şimdi hepsini siliyorum. <clears throat> Siliyorum. Böyle bir tane çalışma alanı açtım. Daha sonrasında T'ye basıyorum, text ve büyük bir A harfi yapıyorum. Şöyle neden bakayım bir şeyler var, yok. Böyle tamam. A harfine bastım. Şu şekilde bir A harfi çıkardım. Bunun fontunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Şöyle şunu yapalım. Bir değişiklik olsun. A harfini bu şekilde çıkardım. Şimdi M'ye basarak buraya bir arka plan uygulayacağım. Şöyle gradient arka plan olsun istiyorum. Gradient'imi değiştireceğim. Şöyle şuradan fill'den kendi gradientinizi de uygulayabilirsiniz. Color Harmonies diyorum. Şöyle olsun istiyorum. Bunu arkaya attım ve C T R L iki ile kilitledim. Şimdi bunu öncelikle sadece şeye çevireceğim. Bakın. Stroke'a çevireceğim. Ama bu çift çizgi, ben çift çizgi istemiyorum. Tek çizgili olsun istiyorum. Bakın burada çift çizgi, bakayım. Yok, aslında bir şey yok. Daha sonrasında buna tıklıyorum. Sağ tıkladım. Create Outlines dedim. Şimdi bu şeyimin, harfimin bir başlangıç bir de eksi noktası olması gerekiyor. Ya bir başlangıç bir bitiş noktasına ihtiyacım var. Burada ne yapacağım? C'ye tıklıyorum. Kesme işlemine. Şuradan bir tane nokta belirledim. Ve onu kestim. Bakın. A'ya tıklıyorum. Şuradan kestiğimi size göstereyim.
Yani bu başlangıç, bu bitiş olacak. Şöyle şöyle şu şekilde dursun. Şimdi buna tüy efekti uygulaması yapacağım. L'ye tıklıyorum. Yani Ellipse Tool, buradan seksene seksen dedim. Şimdi buna bir gradient uygulamak istiyorum. Yine buradan geldim. Gradient'ten pastel olsun istiyorum. Şu stroke kapalı. Hangi renk gözükür? Bu arka planın üzerine yeşil olsun. Şimdi bunu şu şekilde Alt ve Shift'e basılı tutarak kopyaladım. Bu ikisini beraber seçiyorum. Object diyorum. Blend, Make dedikten sonra şöyle bir şey oluştu. Daha sonrasında Object, Blend, yok tamam böyle duruyor. Şimdi şuna tıklayıp Release seçeneğine tıklamam gerekiyor. Bununla bunu seçiyorum. Ya isterseniz buradan Blend'den yapabilirsiniz. Ya da farklı yapabilirsiniz. Ama öncelikle şunun bir blendini yapmamız lazım. Bakın burada Blend Tool var. Çift tıklıyorum. Buradan Specify Distance deyip bir nokta beş dedim. Okey. Şimdi bu ikisini seçiyorum. Object, Blend, Replace Spine. Olmuyor. Neden? Tekrar bakıyorum. Sağ tıkladım. Harfimde mi bir şey var? Offset path yok. Ungroup diyeyim. Şimdi ikisini, aa, pardon, size şey söylemeyi unuttum. Şunu siliyorum komple A harfinden. Tamam, şimdi buna tıkladım. Buna geliyorum. Object, Blend, Replace Spine. Bakın tamamen yerleşti. Bakın burada bir başlangıç bir gidiş yapmıştık hatırlıyorsanız. O yüzden bu şekilde gözüktü. Bir de isterseniz şuraya şöyle bir tane çizgi mi yapalım? Şöyle yapıyoruz. Neye tıkladım? Şöyle bir tane şey çizdim. Bir çizgi çizdim. Şimdi biz de L'ye tıklıyorum. L seksene seksen. Buraya seksene seksen yapmıştık hatırlıyorsanız. Hatta ona gerek yok. Bunu kopyalıyorum. Şöyle. Şununla şunu seçiyorum. Object, Blend, Replace Spine deyince direkt otomatik olarak çıkıyor. Tekrar ekstradan yapmamıza gerek yok. Burada A'ya tıkladım. Şu yuvarlağı çiz seçiyorum. Bakayım buradan gözükecek mi? Hı. Bakın sadece yuvarlağı çizdim. Ve bu yuvarlak seksene seksen. Ben diyorum ki altmışa altmış olsun. Biraz küçültelim. Bakın şöyle biraz küçülttük. Aynısını buraya da uygulayacağız. A'ya tıklıyorum. Şunu seçtim. Şöyle diyorum ki altmışa altmış olsun. Bunu da diyorum ki bu da ona on olsun. Evet. Şöyle getiriyorum. Tam şuraya yerleştireceğim. Şöyle yapalım. Hatta ben bunun yok. Böyle dursun bir bakalım. Şurayı büyütsek. A'ya tıkladım. Sadece bunu seçtim. Biz buna ne demiştik? Yok, sadece şunu istiyorum. Hı. Niye çıkmıyor? seksene seksen olsun bakalım.
Yok ama seçemiyoruz. Şöyle geliyorum. Şu gradient'i bir kapatayım. Hı. Bu bir seksene seksen olsun. Bakalım. Böyle şuraya yerleştirdiğimiz zaman daha rahat gözüksün. Bir de tekrar A'ya tıklayacağım. Ve bunun Edit Gradient'ten şöyle renk uyumu yapıyorum. Otursun. Şurası daha rahat oturdu. Tamam, böyle dursun. Bir tane çizgi çizdik. Şimdi A harfimi seçiyorum. Yukarı efekte geliyorum. Yani aynı tüy efekti mantığında Distort Transform Roughen, Rough artık nasıl okunuyorsa buradan tüy efektimi fazlalaştırıyorum. OK. OK'ye tıkladım. Aynısını bu çizgi için de yapıyorum. Effect, Distort, Roughen. OK'ye tıkladım. Şunun rengini bir değiştirelim. Daha koyu yapalım ki görebilelim. Bakın bu şekilde üç boyutlu harfime tüy efekti uygulamış oldum. Bu şekilde isminizi komple tüy harfiyle de yapabilirsiniz. Ya da herhangi başka bir şeyi. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Web tasarım eğitimleri ve daha fazlası için web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere.